Ben Arnavutluğun o yükselen trendine göre daha iyi bir grupta daha iyi işler yapabileceğini düşünüyordum ama şimdi bu grupta yani beraberlik, başarı. Burada en problemli yapıya sahip olan takım, kadrosu en zengin olan takım bana göre. İspanya çok dar bir savunma kadrosu.
Hı hı.
Sanki İspanya kendi yarı sahasına hiç girmeyecekmiş gibi bir kadro yapısı var. Hırvatistan'ın da kadro yapısına göre oynadığı oyun çok farklı mesela. Beni çok şaşırtıyor bu. Hırvatistan daha çok şey gibi. O fizik yapısına, o teknik kabiliyet yani uyumsuz gibi duruyor. Haksız rekabet gibi duruyor. Bence çok fark yaratacak isimlerden bir tanesi. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Topsuz Oyun'un Euro 2024 bölümlerinden devam ediyoruz. Bugün B grubunu değerlendireceğiz Emre ile birlikte. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bu grupta İtalya, İspanya, Hırvatistan ve Arnavutluk var. Enteresan bir grup. Turnuvanın ölüm grubu olarak nitelendirebileceğimiz grup.
Biz nasıl düşmedik bu gruba?
Evet, yani normalde böyle gruplara hep düşerdik. Arnavutluk burada enteresan. Uzun zaman sonra, 2016'dan sonra ilk turnuvaları. Ölüm grubuna düşmüş oldular. İşleri zor. Sen nasıl görüyorsun grubu?
Arnavutluk açısından çok şanssız bir grup aşaması oldu bu. Tabii maçlar oynanmadan böyle bu şekilde değerlendirmek doğru olmayabilir ama ben Arnavutluğun o yükselen trendine göre daha iyi bir grupta daha iyi işler yapabileceğini düşünüyordum ama şimdi bu grupta yani beraberlik, başarı, 3 tane çeyrek final favorisi olan takım var aynı grupta. Yani İspanya, Hırvatistan, İtalya her halükarda hemen hemen herkesin çeyrek final adayları takımlardır. En iyi üçüncünün çıkabileceği bir grup diyebilir miyiz buraya?
En iyi üçüncünün bence kesin çıkabileceği bir grup. Çünkü Arnavutluk'un yani 0 puan alması muhtemel. Şimdi sürpriz olabilir mi? Olabilir. Her turnuvada böyle sürpriz takımlar oluyor. Fakat Arnavutluğun gerek oyun gücü şu an izlediğimiz kadarıyla gerekse kadro kalitesiyle bu takımlara karşı başa çıkması zor gibi duruyor.
Burada en problemli yapıya sahip olan takım, kadrosu en zengin olan takım bana göre İspanya. İspanya'nın geriye dönük maçlarını izledim işte bir haftadır. O maçı izliyoruz. Bir önceki turnuvaya bakıyoruz. Hazırlık maçlarına bakıyoruz falan. İspanya'nın bir Romanya maçı var. %91 topla oynama, 1 isabetli şut. Romanya %9 topla oynayıp 2 tane isabetli şut bulmuş. İspanya'nın pas parametrelerine falan bakıyorsun. İspanya şunu diyor. İkili mücadeleye girmemem lazım. Geçiş yememem lazım. Kontra atak şansı vermemem lazım. Dolayısıyla bunları yaratıp da fiziksel olarak ezilmemem lazım diyor İspanya. O yüzden bazı pozisyonlarda maksimum düzeyde yüksek yüzdeli sonlandırmaya çalıştıkları için bazı ataklar Çok fazla sıkıcı oluyor. Daha iyi açıyı bulalım, daha iyi açıyı bulalım falan. Mesela Arnavutluk burada Hırvatistan'a daha fazla zorlanır. Futbol anlamında.
Hı hı.
İtalya'ya karşı daha fazla zorlanır ama İspanya'ya karşı yapması gereken bir tane bir şey var. Bekleyip doğru zamanda topu kapıp çabuk çıkmaya çalışmak.
Peki şunu sorabilir miyim abi? Bunun sebebi aslında İspanya eskiden de böyle pas oyunu oynardı. İşte yüzlerce, binlerce pas yapardı. Bin pas yaptığı maçlar olurdu. Ama yine de bir şekilde o golü atıp maçı kazanabiliyorlardı. Buradaki asıl sıkıntının İspanya'nın kadrosunda belli bir 11'in olmaması diyebilir miyiz? Mesela İspanya kadrosunu düşündüğümüzde işte sol bekte Grimaldo'yu yazabiliyoruz. Orta saha merkezde Rodri'yi yazabiliyoruz.
Tamam.
Ama bunun dışındaki oyuncular neredeyse hiçbiri belli değil. İki oyuncu hariç yani. Benim kafamda o ikisi kesin oynar. Ama geri kalan oyuncular hangisi oynar, hangisi oynamaz bilemiyorum ben.
Şimdi turnuvadaki savunmacılara baktığımız zaman Normand var, Vivian var, Grimaldo, Cucurella, Cubarsi. Çok dar bir savunma kadrosu.
Hı hı.
Sanki İspanya kendi yarı sahasına hiç girmeyecekmiş gibi bir kadro yapısı var. Savunma noktasında oyuncular çok kaliteli bu arada. Yani hepsi oyunun hem pozitif hem negatif fazında etkili oyuncular.
Tabii.
Cubarsi bence geleceğin en büyük yıldızlarından bir tanesi olacak. Şu yaşında bu turnuvalara banko oyuncu gibi gidiyor olması bile yeterli bence bunun için. İspanya bir orta saha takımı. İspanya'nın mantığı top bende kalacak, ben hücum edeceğim, dilediğim zaman tempoyu arttıracağım mantığı. Şimdi bu mantıkla değerlendirdiğimiz zaman karşıdaki takımlar full konsantrasyonla 100 dakika oynaması lazım. Bir şekilde golü buluyor dediğin zaman dilimleri artık pastan dolayı uyuştuktan sonra yapılan bireysel hatalar ya da çabuk yön değiştirilmesinden kaynaklanan hatalı alan parselasyonlarından geliyor. İspanya sanki şey gibi, yaşça büyük olan insanlar küçüklerin turnuvasına katılmış da orada işte ter atmaya çalışıyormuş gibi bir görüntüsü var. Bu rakiplerini küçümsemek ya da İspanya'yı aşırı yüceltmek için söylemiyorum. İspanya'nın oyun stili böyle. Hani hadi beyler dediği zaman gol atacak bir takım gibi duruyor İspanya. Ama 11 istikrarı meselesi çok önemli. Ön tarafa bakıyoruz. Ferran Torres hiç kimsenin favori uç oyuncusu değildir.
Değil.
Lamine Yamal hala tecrübe kazanması lazım.
Çok genç.
Hala son noktalarda hatalı kararlar verebiliyor. Kendi enerjisini doğru ayarlayamayıp sonlandırması gereken noktada hala driblinge yönelebiliyor. Oradaki en büyük tecrübe Morata ve bizim göz bebeğimiz Red Bull projesinin yetiştirdiği değerli isimlerden Dani Olmo. Dani Olmo ve Morata ikilisi etrafını oyuna katma ve görece statik diyebileceğimiz bu oyunu daha hareketli hale geçirme anlamında çok faydalı iki oyuncu. Morata'dan ziyade daha çok Olmo'dan bahsediyorum. Topun düştüğü noktada mutlaka İspanya olmak zorunda. İspanya'nın oyun anlayışı bunu gerektiriyor. Sürekli yeniden top kapıp sürekli yeniden oyun kurması lazım. Bunu da sağlayıcı nokta bence Dani Olmo olacaktır. Çok değerli bir isim. Diğer takımlarla kıyas ederek değerlendirdiğimiz zaman İspanya bireysel yıldızlarıyla ve caydırıcı oyun anlayışıyla grubun favorisi gibi görünüyor.
Fakat mesela ben bireysel kadro anlamında kıyas yaptığım zaman Hırvatistan'ın orta sahasını daha üstün buluyorum. Yani Hırvatistan'ın da, buradan Hırvatistan'a geçmiş olalım.
Hı hı.
Hırvatistan'ın da kadro yapısına göre oynadığı oyun çok farklı mesela. Beni çok şaşırtıyor bu. Hırvatistan daha çok şey gibi. Top bende kalmalı, ben ağır abi oyunculara sahibim. Her birimizde bireysel yetenek katsayısı minimum iki katı turnuvadaki takımların. Tek tek bakalım istersen. Burada listemi de açayım. Lovro Majer, Mateo Kovacic, Luka Modric, Brozovic, Vlasic, Pasalic ve Martin Baturina. Bu oyuncularla top sendeyken iyi oynayabilirsin, doğru mu? Hırvatistan nasıl yapıyor? Hırvatistan arka tarafı minimum riskli paslarla geçiyor. Orta sahada o kadar büyük bir rotasyon var ki herkes birbirinin yerine oynuyor. Brozovic'i bazen kanatta görüyorsun. Bazen bir bakıyorsun Kovacic 10 numara pozisyonuna yerleşmiş. Pasalic oynadığı süre zarfında iç koridor savunması yapıyor falan. Hırvatistan'ın şu olayı çok ilgi çekici. Belki Hırvatistan yarı final, final göremez. Ama çeyrek final görebileceğini düşünüyorum. Hırvatistan'daki bence en büyük başarılı husus şu. Bu oyunculara top kendisindeyken savunma pozisyonunda yerleşmeyi ikna edebilir. Top kendisindeyken savunur gibi yerleşiyor Hırvatistan. Bu çok ilginç. Dünya üzerinde başka hiçbir takımda bunu görmedim. Bu Zlatko Dalic'in Hırvatistan'ın da gayet de istikrarlı biçimde uyguladıkları bir mekanik. Hırvatistan da sanki turnuvanın en iyi üçüncüsü olacak takımlarından bir tanesi gibi duruyor. İtalya ile ikincilik mücadelesi vereceklerdir. İtalya'nın da en büyük avantajı sanıyorum hocası.
Peki abi İtalya'ya şöyle geçelim. İtalya 2021 yılında oynanan Euro 2020'de aslında favori bir takım değildi. İlk maç bizimle oynadıkları maça kadar kimsenin de favori olarak gördüğü bir takım değildi. Çünkü ondan önceki Dünya Kupası'na katılamamış bir takımdı. O hazırlık maçlarındaki oyunları da o kadar etkileyici değildi. Ama öyle bir oyun tuttular ki Mancini ile birlikte finale kadar gittiler ve finalde de İngiltere'yi aslında oyun olarak yenemeseler bile çok çakal bir şekilde penaltılara götürüp kazandılar. Bu dönemki İtalya'dan ne bekliyorsun? Çünkü bence yine Dünya Kupası'na katılamadılar. Yine eski bir Kurt Hoca ile geliyorlar ve oyun olarak çok da bir şey vaat etmeden geliyorlar.
Valla İtalya'yı tam olarak az önce bahsettiğin şekilde özetleyebiliriz. İtalyan futbolu ben çok değer veriyorum. Serie A benim gözümde birçok ligden daha önde yer alan bir ligdir. Hatta Serie B dahil. Yani Serie B Avrupa'nın taktik yemekhanesi diyelim. Orada pişiriliyor birçok şey. Üçlü beşli geçişleri, dörtlü savunmalar, işte iki stoperi geride bırakıp komple takımın gerisini ikinci, üçüncü bölgeye yayan takımlar var vesaire. Teknik direktör fabrikası diyebiliriz İtalya'ya. Bu teknik direktör fabrikasının da başında gerçekten dediğin gibi kurt bir hoca var. 4-6-0 Mantığını dünyaya seyir zevkiyle beraber sunmuş bir adam Spalletti. Elindeki kadroya bakıyoruz. Çok iyi oynaması gereken bir kadro var aslında. Tek tek baktığımız zaman topu İtalya'ya bırak, ondan sonra otur seyret gibi bir kadro yapısı var tek tek baktığımızda. Fakat bu tek tek bakış çok fazla bir işe yaramıyor. Barella ve Jorginho var mesela orta sahasında. Cristante bunlara eklenebilir. Frattesi, Pellegrini vesaire sayalım. Burada sanki top paylaşımında ciddi problem yaşıyormuş gibi görünüyor İtalya. İtalya'yı şey olarak görmüyorsun mesela. Yerleşik ve dilediği zaman da pozisyon bulmaya çalışan bir büyük takım gibi görmüyorsun. İtalya daha çok sen oyna, ben senin boşluklarını yakaladığım zaman bu kaliteli ayaklarla seni vururum zaten. Tehdidi yönelten bir takıma benziyor ki İtalya dediğin zaman benim gözümde ne uyanır biliyor musun? Marcello Lippi'nin Fransa'ya uyguladığı ikinci bölge planlı presi gelir mesela aklıma. Ve bu oyuncular kimlerdi? Dünyanın en klas isimleriydi. Bu presi yapan adamlar. Şimdi buradan uzakta mesela daha çok uyuşturma oyunu gibi oynuyor İtalya. Bizim milli maçta da izledik İtalya'yı. O gün mesela İtalya galibiyeti kaybetti diyebiliyor muyuz?
Yok.
Zannetmiyorum. Yani bizim
Biz daha iyi bile olabiliriz o maçta.
Barış Alper'le yakaladığımız pozisyondan bulabileceğimiz bir gol İtalya'nın bütün senaryosunu boşa çıkartabilirdi gibi duruyor. Yani İtalya ismen çok büyük. Bireysel profillere baktığımız zaman çok kaliteli oyunculara sahip. Fakat bunlardan hala tam olarak sanki böyle bir turnuva daha geçirmesi lazımmış gibi. Nasıl diyeyim? Yani Avrupa Şampiyonası'na sürpriz gelmiş bir sonraki turnuvanın favorisi olan bir türlü o favori pozisyonuna yaklaşamamış Belçika gibi görünüyor. Hani Belçika altın jenerasyon, altın jenerasyon, altın jenerasyon geliyor, bu turnuva bambaşka olacak falan filan denilip de sürekli hayal kırıklığı yarattı oyun olarak.
Hiçbir zaman olmadı.
Skorlardan bağımsız konuşuyorum. Sanki ona çok benziyor şu anda İtalyan milli takımı. Scamacca haricinde Raspadori ve Chiesa'yı da sayabiliriz. Net olarak mesela Avrupa'nın 5 büyük liginde herkesin almak isteyeceği oyuncu var mı İtalya'da?
Ya tabii öyle oyuncular var. Ama bireysel olarak ve aslında orayı yıldız yapmaları için değil, o takımların parçası olması için istenen oyuncular var. Orayı yükseltecek, işte mesela atıyorum Arsenal'a geldiği zaman Arsenal'ı yükseltsin, işte City'ye geldiği zaman City'ye bir sınıf atlasın diyeceğimiz oyuncu yok şu anda.
Yani İtalya milli takımının özetini forvete bakarak yapabiliriz. Sence de öyledir sanıyorum.
Tabii tabii.
İyi işleyen bir sistemi işlevsel kılmak için her şeye sahip İtalyan milli takımı ama iyi işleyen bir sisteme henüz sahip değil gibi duruyor.
Ya bu gidişle de olamayacak gibi duruyor. Peki abi bu grupları bitirirken şöyle soru sorayım. Sence bu takımlardan 4 tane takım saydık ve inceledik. Bir tane damga vurabilecek oyuncu, bir tane de genç oyuncu alabilir miyiz senden acaba?
İspanya'dan Tecrübe kontenjanından Oyarzabal'ı söyleyebiliriz. Genç kontenjanından da tabii ki Cubarsi. İtalya'ya geçelim. İtalya'da çok zorlandık. Hepsi Spalletti'nin devresi adamlar. Tecrübe kontenjanından Bastoni'yi söyleriz. Genç kapsamında da Calafiori'den bahsetmek mümkün. Bastoni'ye zaten özel bir sempatimiz var. Orta saha oyuncularından daha orta sahada konumlanan bir stoper benim için Bastoni. İngiliz olsaydı Declan Rice'ın yanında oynardı muhtemelen diye düşünüyorum. Hırvatistan'a geçelim. Hırvatistan'da herkesin genç oyuncu adayı muhtemelen Baturina olurdu. Ama ben Şuşiç diyorum. Tabii senin bahsettiğin gibi programdan önce o fizik yapısına, o teknik kabiliyet yani uyumsuz gibi duruyor, haksız rekabet gibi duruyor. Bence çok fark yaratacak isimlerden bir tanesi. Hırvatistan'da tabii tecrübeden bahsetmek gerekirse Modric zaten hemen hemen herkesin söylemesi gereken isimlerden bir tanesi.
Ayrı bir yerde.
Ama Modric artık her turnuvada sürekli en iyi oyuncu, işte takımın beyni, şöylesi böylesi falan. Lovro Majer diyorum. Lovro Majer bana göre gidebileceği seviyelere halen gidemedi ve yaşı da bu sırada geçiyor bir taraftan. Yani bir üst basamağa daha çıkması lazım onun. Wolfsburg değil onun durması gereken yer. Atıyorum Arsenal'da olabilir ya da Chelsea'de olabilirdi mesela. Ama Wolfsburg'da şu anda. Bence Lovro Majer hak ettiği noktada olmamasına rağmen Hırvatistan orta saha kadrosu içerisinde en eşsiz parçalardan bir tanesi. Şimdi hepsini saydık.
Arnavutluk maalesef.
Arnavutluğa da gelelim. Arnavutluk'ta iki tane ileri uç elemanı seçebilirim. Arnavutluğun tecrübeli oyuncuları şey değil, yani herhangi bir takımda en azından rotasyona koysak oynarız diyebileceğin isimler değil.
Yani Stancu ile Stanciu yok artık.
Yani şimdi o zaman ne olacak? Birbirine yakın seviyelerdeki oyunculardan seçeceğiz. Birisi Broja, diğeri Asllani. Asllani tabii teknik direktör farkı da var. İçinde bulunduğu kadro kalitesinden dolayı oyun görüşünün gelişimi vesaire de söz konusu. Arnavutluk'tan gözlem yapılacaksa, oyuncu bakılacaksa özellikle bu ikinci oyuncuya bakılabilir. Sanıyorum bu grubun tecrübeli ve genç turnuvaya damga vuracak isimleri bunlar olur benim açımdan.
Abi çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Turnuvanın en sıkıcı grubunu olabildiğince eğlenceli biçimde değerlendirmeye çalıştık. Umuyorum izleyenlerimiz de keyif alır. Euro 2024'ün en izlenmeyecek grubuyla sizlerle birlikteydik. Önümüzdeki programlarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.